Merhaba sevgili koçlar. bir yedi Aralık haftasına hoş geldiniz. Bu hafta yeni ay haftası. üç Aralık'ta Yay burcunun on bir derecesinde yeni ay doğacak. Yeni ay sizin dokuzuncu evinizde doğacak. Ee, uzaklarla olan ilişkiler, yurt dışı ile ilgili gelişmeler, yüksek öğrenim faaliyetleri, hukuksal konular, medya, yayıncılıkla ilgili işler için e, bu yeni ay e, girişken enerjisiyle sizi destekleyebilir. Yeni ay sırasında burcunuzda bulunan Uranüs'le e, Güneş ve Ay arasında oluşacak üçgen açı e, hızlı, sürpriz, ani gelişmeleri hayatınıza sokabilir. E, bir seyahat fırsatı karşınıza çıkabilir. Yüksek öğrenimle ilgili çeşitli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz veya sürüncemede olan işleriniz e, bu yeni ayın enerjisiyle hızlı bir ilerleyiş içerisine girebilir. E, motivasyonunuzun yükseldiği, e, keyfinizin yükseldiği, kendinizin neşeli ve e, iyi hissettiğiniz e, olumlu bir yeni ay sizi bekliyor sevgili koçlar. E, hafta içerisinde beş Aralık'ta Merkür burç değiştirecek, Yay burcuna geçiş yapacak. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte e, yeni ayın e, temas ettiği konular e, daha da hızlı e, hayatınıza girebilir. İletişim biraz daha yoğunlaşabilir. Seyahatler, haberler, yakın çevre ve akrabalarınızla olan ilişkiler güçlenebilir. Uzaklardan uzun süredir görmediğiniz kişilerden haberler alabilirsiniz veya sizi ziyarete gelebilirler. Siz uzaklara seyahatlere gidebilirsiniz. Yarım kalmış yüksek öğrenim, kişisel gelişim, eğitimle ilgili konularınız bu süreç içerisinde hızlanabilir. Sevgili koçlar, yedi Aralık'ta haftanın sonunda Merkür, Yay burcundaki Merkür ve Balık burcundaki Neptün arasında kare açı etkili olacak. Dolayısıyla haftanın son gününde özellikle zihinsel olarak biraz dalgınlık olabilir, karışıklık olabilir, iletişimlerde bazı unutkanlıklar meydana gelebilir. Seyahatle ilgili konularda ve eğitimle ilgili konularda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ufak tefek problemler bazı iletişim sorunlarına yol açabilir. Bunun dışında gerçekten hızlı, güzel, keyifli bir haftada olduğunuzu söyleyebiliriz. Haftanın günlük değerlendirmelerini, detaylı gelişmelerini günlük burç yorumlarımızdan da izleyebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.